Arkadaşlar merhaba. Uzlaşma ile ilgili uygulamada gördüğüm aksaklıklarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, tebligat en son yapılacak şey. Önce tarafları telefonla aramamız gerekiyor. Telefonla arayıp onları davet etmemiz gerekiyor. Eğer taraflar gelmezse bizim tebligat çıkarmamız lazım. Tebligatı da öncelikle beyan adresine çıkarmak lazım. Şöyle bir yanılgı var. Beyan adresinin gönderme kararındaki adres olduğu zannediliyor. Bu doğru değil. Beyan adresi ifade verirken belirttiği, beyan ettiği adrestir. O yüzden dosyaya girip müşteki veya şüphelinin ifade verirken belirttiği adrese öncelikle tebligat çıkarılacak. O adreste bulunamama halinde 21.2'ye göre tebligat çıkaracak. Bazı uzlaşmacı arkadaşlar doğrudan 21.2'ye tebligat çıkarıyor. Bu usulsüz arkadaşlar. Bunlar usule aykırı olduğu için iddianameler iade ediliyor veya istinaf bunları bozuyor. O yüzden lütfen öncelikle beyan adresine tebligat çıkartalım. Oraya tebliğ edilememesi halinde 21.2'ye göre tebligat çıkartalım. Telefonla aradığımızı dosyaya yansıtalım. Çünkü bu da iddianamenin iade sebebi oluşturuyor. Müşteki şüpheliyi hangi telefondan aradığımızı belirtip tutanakta bunu belirtelim. Fail ya da mağdurun 18 yaşın altında olması halinde uzlaşma teklifinin yasal temsilcisi olan anne ya da babaya yapılması gerekiyor. Eğer bu süreç içerisinde fail ya da mağdur 18 yaşını bitirmişse tebligat kendilerine yapılabilir. Bir de arkadaşlar edimler çok önemli. Şarta bağlı edim olmaz. Yani daha önce sigorta hakkı saklı kalmak kaydıyla uzlaşma yapılabiliyordu. Ancak Yargıtay karar değiştirdi. Artık uzlaşma olduğunda sigortadan herhangi bir para alınamıyor. O yüzden lütfen şarta bağlı edim yapmayın. Raporları incelediğimizde raporların yönetmeliğe çok uygun olmadıklarını gözlemliyorum ben. Lütfen raporları yönetmeliğe uygun halde düzenleyelim. Ya biz daha edimin ne olduğunu, uzlaşmanın edimli mi edimsiz mi olduğunu bulmakta zorlanıyoruz. Uzlaşma emek gerektiren bir süreç arkadaşlar. O yüzden eğer çok zamanınız yoksa kendinizi pasife alın. Zamanınızın bol olduğu dönemlerde uzlaşma yapın. Uzlaşma yaparken de A'dan Z'ye tüm kurallara uymamız gerekiyor. Hepinize sevgiler, saygılar, görüşmek dileğiyle.